Hepinize selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün kelebek diyarına geldik.
Kelebek Diyarı, evet. Bugün arkadaşlar Konya'dayız. Kelebek Bahçesi'ne geldik. Bakalım kelebekleri ziyaret edeceğiz Zümra ile beraber. Ve başlıyoruz. Zümracığım. Kelebek uçuş alanı, macera adası, vadi kafe. Spor alanları falan diyor. Bakalım neler bekliyor bizi kızım.
Bir sürü kelebek var orada.
Heyecanlı mısın? Bak şurada diyor ki kelebek uçuş alanı. Ne taraf acaba?
Bak şurada kelebek.
Çocuk oyun grupları, gölet falan. Bayağı bir yer gezeceğiz galiba kızım. Babanla Çağrı da önden gidiyor. 2 gündür Konya'dayız arkadaşlar. Dün Konya'nın içini gezdik. Bugün de böyle kelebekleri ve Mevlana'yı gezeceğiz, değil mi Zümra? Sonra da evimize döneceğiz. Evet, bir süre yürüdük arkadaşlar. Bir 10 dakikaya yakın bir yürüyüş mesafesi var. Ve şuradan ücret ödeyip içeri gireceğiz. Evet arkadaşlar, içeriye girdik. Ve kelebekleri. Görüyor musun Zümra kelebekleri? Bak Zümra, gel şuradan bir bakalım nelermiş bunlar. Oluşumları galiba bunlar, değil mi?
Kozaları görüyor musun?
Aynen. Kelebeğin oluşumları bunlar Zümra.
Yerinde kozalar var.
Şunlara bak. Bunlar büyüyüp kelebek olacak Zümra. Bak şurada bir tanesi çıkmış. Şurada gördün mü?
Buradan çıkmak üzere.
Hadi gel bakalım. Şu kelebeğe bak Zümra. <laughs> Uçuyor bak. <laughs> Rengi çok güzel değil mi? Çok kelebekler var, evet.
Keçileri attım. Anam aradı. Anam babam da geldi. Ayşe'min geldi diyor.
Bakalım bakalım başka var mı?
200 verdik, 300 daha vereceğiz. 500'ünü ev satılınca vereceğiz.
Şuraya bak ya.
Da şeyden alacağım dedi. Biraderim, küçük biraderden istemiş.
Bak şurada var.
Birkaç ağırlar ağırdan
Mavi kelebeği gördün mü?
Gördüm.
Temas kurmuyoruz. Öyle bir şeyler dedi bana.
Burada atla bir de ben. Sen çık da ben yandan buraya geç.
Korkmuyorsun değil mi? <laughs> Korkma anneciğim. Kelebek onlar bir şey yapmaz.
Sen çıkar çık.
Geç şuraya bir. Bak orada neler var. Bir bak. Yeşilliklerin arasında. Gördün mü? İlerle bakalım. İlerle anneciğim. Bak kızım. Bak kelebek konmuş şuraya bak. Renklerini görüyor musun? Gördün mü? Yürü bakalım. Biraz sıcakmış burası yalnız. Aa, şuna bakın arkadaşlar ya. Oo. Çok güzel değil mi Zümra?
Anne yukarıda bir tane var.
Sen görüyor musun kelebeklere? Bakıyor musun?
Anne bunu
Gel bak şurada iki tane var.
Çağrı nerede?
Nerede Çağrı? Aa Zümra şuraya bak. Şunlara bak. Bir sürüler. Ne yazıyor bak. Meyve ile beslenmeyi seviyorlarmış. Çürümüş meyveleri seviyorlarmış. Bilmem. Onlar da öyleymiş. Wow, arkadaşlar. Kelebekler için yapay bir şelale yapmışlar. Doğal ortam gibi olsun diye. Çiçekler, şelale. Çok güzel olmuş burası. Bir sürü kelebek var orada uçuyorlar. Rengarenk kelebekler var arkadaşlar ya. Siyah bir kelebek. <laughs> Görüyor musun Zümra? Oraya konmaya çalışıyor. Konamadı bir türlü.
Tünelden geçiyor.
<laughs> Aynen.
Kelebek tüneli arkadaş.
Şu kelebeklerin güzelliğine bakın ya. Mavileri çok sevdim ben. Mavi kelebekler çok güzel değil mi Zümra? Bir tünelden daha geçiyoruz. Karanlık. Evet arkadaşlar, burası da şelalesi akan yer. Kelebeklerin rahatladığı bir yerdir muhtemelen serinlikten.